Tebliğ Cemaati. Yunanistan'daki Aynoros Kutsal Dağı'ndaki keşişlerden bahsetmiştim size. Dünya ile iltibatlarını kesip sadece ibadetle meşgul olduklarını ve bundan çok etkilendiğimi de anlatmıştım. O bölgeye 1200 senedir kadın ayağı basmadığından da söz etmiştim hatırlarsanız. BBC Haber bunu haber yaptı sonra. Linkini aşağıda veriyorum. Daha detaylı bilgi isteyenler bakabilsin diye. İslam'da ruhbanlık yoktur. Toplumdan kopmak yoktur. Toplum içinde ruhban olmaktır zira İslam. İslam'a göre gerçek ruhbanlık Allah'ın kullarına, yarattığı varlıklarına karşılıksız Allah rızası için hizmet etmektir. Allah için almak, Allah için vermek, Allah için işlemektir ruhbanlık. Kısacası ne yaparsan yap, alışverişini daima Allah'la yapmaktır ruhbanlık. Türkiye'deki bütün cemaatleri tanıdım diyebilirim. Allah hepsinden razı olsun. İçlerinde işlemlerdeki istigna, yani hiç kimseden hiçbir şey istememe düsturunu uygulayan tek cemaat Tebliğ cemaatiydi. Gönülleri toktu. Asla hiç kimseden hiçbir şey talep etmez. Ne isteyeceklerse Allah'tan isterlerdi. İhtiyaçları da yoktu zaten. Yaşamları asr-ı saadet misaliydi. Uzun söze gerek yok. Beni üçüncü kez onlarla karşılaştıran ve aynı zamanda muhteşem bir insan olan Şaban Düzgit Bey'le iltibata geçiren Yusuf Ziya Aytürk'ün teşekkür mesajıma verdiği cevabıdır. Bu cevabın tebliğ cemaatini anlamamıza yeteceğini düşünüyorum. 30 kusur yıl önce rahmetli babam ağır hastaydı. Ömrünün son günlerini yaşıyordu. Bir gün evimizin kapısı çalındı. Açtım, baktım, sakallı, nur yüzlü, İslami kıyafetli iki adam selam verdiler. Burada bir hasta amca varmış. Biz onu ziyaret etmeye, dua edip duasını almaya geldik dediler. Buyurun dedim. İçeri aldım onları. Selam kelamdan sonra tanıştık. Tebliğ cemaatindenmişler. Birkaç gündür mahallemizin camisinde kalıyorlarmış. Çevredeki hasta ve muhtaç kimseleri ziyaret edip dua ve teselli ediyorlarmış. O meyanda babamı da öğrenmiş, ziyaretine gelmişler. Yusuf Bey'in teşekkür mesajıma verdiği cevap şöyle devam ediyordu. Bizi daha önce hiç tanımayan bu mübarek insanların ziyaretlerinden, yüksek insaniyetlerinden ve mürüvvetlerinden çok etkilenmiştim. Sonra rahmetli babamı teselli edip dualar etmiş ve hiçbir karşılık beklemeden kalkıp gitmişlerdi.
Ben o günden beridir bu cemaati gıyaben tanır ve severdim. Daha sonra Şaban ağabeyi tanıyınca daha da sevdim. Allah onlardan razı olsun. Maksatlarında muvaffak kılsın. Hizmetlerini kabul buyursun inşallah. Şaban ağabey muhterem, ehli hizmet, ihlaslı bir zattır. Sizi ziyaret etmek, tanışmak istiyor. Kabul buyurursanız kendisinin müsait bir zamanında birlikte geleceğiz. Evet, başka söze gerek var mı?